Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on on altı Şubat haftası Aslan Burcu'nun kahve falını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmadan geçmeyelim. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Evet Aslan Burcu şöyle bir bakalım bakalım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bakalım neler gözüküyor. Aslan Burcu ya birinin yolunu bekliyor ya da birinden bir haber bekliyorsunuz. Birine karşı bir yarım kalmış bir ilişki olabilir. Özlem duyduğunuz bir durum olabilir. Arkadaşlar bir bakalım bir bakalım. Birden boşaldınız. Yani sıkıntınızı bir anda hop diye at, atacaksınız gibi gözüküyor. Haneye gelecek bir orta boylarda bir misafiriniz var arkadaşlar. Aileye gelecek çok güzel bir haberin olduğunu, bir kısmetle ilgili bir haber bu. Yani bir kısmet, hayırlı bir haber gibi gözüküyor arkadaşlar. Evleniyor musunuz Aslan burçları? Şöyle bir bakalım. Askere mi gidecek, aile içinde birisi mi var yoksa? Evet, burada böyle uzanmışsınız. Böyle deniz kenarında şezlongların üzerine uzanırsınız. Siz de şöyle bir uzanmışsınız. Arkanızı elinizle yastığınıza koymuş bir düşünüyorsunuz. Düşünüyorsunuz ama düşünürken de birini hayal ediyorsunuz. Yani e, hayalinizde olan bir insan var ve o insanı çok fazlasıyla bugünlerde hayallerinizde süslüyor diyebilirim. Demek ki birine karşı duyduğunuz özlem artık e, e, dile geliyor, dile getiriyor. Yani buradaki durum bunu gösteriyor. Yani hayallerini, hayalin, hayallerinize giriyor, rüyalarınıza giriyor. Belki sürekli onunla yatıp kalkıyorsunuz gibi bir durum. Artık niye böyleyim, ben niye bu kadar düşünüyorum veya niye bu kadar bu konuyu düşünüyorum diye deriz. Bir durumun içine çekiliyor olabilirsiniz ve kendinizi o duruma çek, kendiniz aslında çekiyor olabilirsiniz. Burada bir kalabalıklar var. Herkes bir tarafta böyle iki iki kişiyle böyle peş peşe yürüyormuş gibi bir durum var. Ee, yani sizi telaşlandıracak, harekete geçirecek bir mevzu, bir durum olabilir. Ya da böyle bir hayırlı bir işinizin bir ver, bir anda olmasının verdiği bir telaş olabilir. Ee, bunun da e, Güzel ama değil. Buradaki insanlar da böyle ayakta yani. Ya biri sevdiğiniz bir insanı bekliyorsunuz. Bunun verdiği bir telaş. Ya kavuşmanın verdiği bir telaş. Ya bir düğününüzde işte yani bir hayırlı işiniz var. Bunun verdiği bir heyecan. Artık her neyse zamanı dolmuş artık bu durumun. Artık gündeminizde ve herkes böyle e, ayakta sıraya bir yere dizilmiş şeklinde e, bekliyorsunuz gibi bir durum var. Uzaktan gelenleriniz de olacak yani bu süreçte söyleyebilirim. Aile içinde bir böyle heyecan, aile içinde bir enerji yüksek, böyle işte hani nasıl olacak, ne yapılacak ama çok rahat, çok güzel geçecek, çok güzel olacak. Sizin hani o kadar kendinizi bu kadar heyecana, bir kadar telaşa gerek yok yani, o kadar güzel geçecek diyor burada. Güzel karabalık, bir de insanlar burada o kadar güzel bir şekilde ilerleyecek yani hani bir kavgasız, gürültüsüz, işte birisi bir şey yapar, hani olayla bir tartışma çıkar veya bir şey olur, yok. Korkmayın yani öyle bir şey olmayacak, merak etmeyin. Buradaki siz zaten böyle sağdan soldan herkes dört çarpıdan gözlüyor yani izliyor gibi bir durum var. Evet, burada bir böyle su bulanmış da biraz su derinliklerinden de yukarı kalkan bir durum var burada. Yani yukarıya artık havalanmış kalkmış. Burada hani aslında sizin dibi göremediğiniz veya detayları göremediğiniz konular bu süreçte böyle kendiliğinden, kendiliğinden bir çırpıda veya bir nedenden dolayı bir çırpıda her şey dökülecek gözüküyor. Ee, artık yukarı çıkacak, her şeyi görebileceksiniz. Yani su, suyun altındaki şeyleri de rahatlıkla yukarı çıktığı için görebileceksiniz ama yine de bulanık olduğu için o detayı kaçıracak olabilirsiniz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Burada iki insan gözüküyor arkadaşlar. Sevgili olabilirler, arkadaş olabilirler. İşte orada gözükmemeye belki de o suyu bulandıran onlar olayı başka yöne çekmeye çalışır, yönlendirmeye çalışabilirler. Herkes hani o suyun üstündekilerine odaklanırken alttaki detayı kaçırabilirsiniz gibi. Yani bunu da aslında bilerek yapılacak gibi bir durum var buradaki da gözüküyor olabilir. Evet, hayatınızda gerçekten sizinle iletişime geçmek isteyen, e, hayatınıza girmek isteyen bir kişinin var ve burada biriyle bir mesajlaşıyorsanız, haber bekliyorsanız, işte efendim gelsin istediğiniz bir durum varsa, belki e, uzun bir zamandır bekliyordunuz, yazdan bu yana bekliyordunuz, belki önümüzdeki yaza kadar belki sürebilir. Sonu tatlıya bağlanacak diyor yani buradaki durum. Güzel bir tatlıya bağlanacak. Kalp çıkmış çünkü kalp hem sevgidir hem de iki kişinin bir birine duyulan E, aşkı, özlemi, tutkusu artacak ve e, neye yorumlarsanız kendi hayatınıza göre iyiye doğru gidecek gözüküyor arkadaşlar. Burada bir insan sizden üstün çıkmaya çalışıyor. Böyle sizi bastırmaya çalışabilir. Ki Aslan burçları bunun mümkün değil. Aslan burcu çünkü burada kendi egosunu biraz egosunu e, öttürür yani burada. Aslan burcu burada ya siz birine ya da biri size bunu yapacak ama e, öyle e, kolay kolay bir yutulacak bir lokma olmadığını anlatacaksınız o kişiye. Neye uğradığını bir şaşıracak yani, silkinecek. Sen kime hani böyle üzerine geliyorsun veya yükleniyorsun gibi. Haddini bildireceksiniz. Burada bir kişinin hadsiz bir kişi. Evet, yine nasiplerinizin artacağı, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir durum var. E, Veya da sevdiğiniz insanla bu dönemde ya kavuşabilirsiniz ya da artık olayları biraz aza indirip ve hani deriz ya, mesafeleri aza indirerek bir kavuşma yaşayabilirsiniz. Çünkü burada bir tutkunun, bir özlemin, içten içe gelen bir sıcaklık var, yani istek var. Evet, hem burada konuşmalar, muhabbetlerin olduğu kadar birileri de sizi çok gözlüyor. Hani izleniyorsun o Aslan Burcu. Burada bir takip ediliyorsun, yani izleniyorsun. Evet, birilerinin gözü sizin üzerinizde gözüküyor. Hayatınıza girmek isteyen bir insan olabilir. Ondan sonra izleniyorsun yani, birinin gözü sizin üzerinizde göründüğü kadarıyla. Evet, buradaki durum bunu gösteriyor arkadaşlar. Bu da tabii ki nedir? İyidir yani, sohbeti muhabbeti arttırır inşallah diyelim. Hayatınızda kimse yoksa hayatınıza girer. Bakın çok güzel bir açılmanın, ferahlığın verdiği bir kişinin de bakın size yetişmeye çalıştığı. Peşinizden sürünüyor resmen. Bakın sürünüyor arkanızda, siz arkanızda fark etmiyorsunuz, dönmüşsünüz. Böyle sürünüyor yani, kendini belli etmememek için mi, size yetişmek için mi, artık yorulmuş mu? Ya da bakın birileri ayaklarından tutuyor ama o yine sizin peşinizde, gözü sizin üzerinizde. Size ulaşmaya çalışıyor. Bakın burada ya engel olmaya çalışan birileri var ya da burada ım, sorumlulukları var ve o sorumluluklarını e, onu engelliyor olabilir. Ama ne olursa olsun aklı ve gönlü sizde olan bir durum var burada. Arkadaşlar sizi çok düşünen bir kişiden bahsediyor burada. Hemen oradan burada da gözler çok üzerinizde çevrenin. Göze nazara gelebilirsiniz ki esniyordum zaten biraz önce de. Ayrıca burada dört vakite kadar bir gelecek haber de var size. Müjdeli bir haberiniz var arkadaşlar, söyleyebilirim. Şöyle peçeteyi alayım, şurayı sileyim.
Evet, bakalım tarot size ne diyecek, bakalım bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Aslan Burcu. Biraz önce düğün, dernek kutlamadan bahsediyordum. Bakın eller havada, herkes eğleniyor. Gördüğünüz gibi dörtlü vakit demiştim. Dördünde, ayın dördünde, on dördünde, yirmi dördünde arkadaşlar. Ayrıca burada dört hafta sonra olabilir. Ondan sonra saat dört olabilir gibi. Bir kutlama, düğün, dernek, güzel bir anı, e, sevgililer günü geliyor. Artık neyi düşünürseniz düşünün. Yani burada bir muradınızın olacağı veya sevdiklerinizin güzel gününde birlikte olup geçireceğiniz güzel bir kutlama. Ve onun ardından yıkılan kule geldi tabii ki burada. Tabii kutluyorsunuz, eğleniyorsunuz, gülüyorsunuz derken belki de bir değişiklik yapmak zorunda kalabilirsiniz hayatınızla ilgili. Ve alıştığınız bir yerden başka bir yere gidebilirsiniz. Bunun verdiği acaba hani nasıl olur? Na, ben işte yapabilir miyim, edebilir miyim olabilir. Bunun verdiği biraz bakalım ha, üzüntü o, çok. Yani işte burada yine yani olur mu, olmaz mı? İşte bir korku hissettiğiniz bir durum olabilir. Ee, belki geçmişte de böyle bir deneyimden geçtiniz e, ve bu aklınıza gelebilir. Acaba ben buradan başka bir yere gideceğim. Ee, bunun verdiği bir maddi manevi masraf olabilir. Yani burada biraz daha bu durumu e, zor atlatacaksınız gibi gözüküyor üzerinizden. Veya gittiğiniz yere belki biraz alışmakta zorlanabilirsiniz. O değişikliğe e, kabul etmek, alışmak biraz sizi e, zorlayabilir dedi. Ama e, kılıçların ası dedi ki burada öyle bir zaman olacak ki sonunda kılıcını kaldırıp çekeceksin. Yeter artık diyebilirsin. Ee, burada her konuda kendini, zihnini ve mantığını kullanarak olayları çözebilirsin. Ee, kendini ifade edebilirsin.
E, ve kendini artık yeter deyip yeni bir fırsata, yeni bir başlangıca e, kendini o, da, o yola doğru, kendi istediğin yola doğru gidebilirsin de dediği buradaki tabii ki kartınız. Burada biraz daha e, zihninizi çalıştırarak, mantığınızı e, kullanarak ve düşüncelerinizi dile getirerek e, özellikle kurduğunuz o iletişimde ne yapacaksınız? Daha çözüm bulacaksınız. Ee, sorunlara çözmek için daha çözüm bulacaksınız ve bulduğunuz çözüm size belki de yeni bir başlangıcı başlatacak. Yeni bir başlangıcı size getirecek gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Ki özlemden çok bahsettik, hasretten bahsettik, tutkudan bahsettik. İşte bilmem efendim karşıdaki kişinin e, yani belki uzaktaysanız hani kavuşmak, birleşmek istediğinden bahsettik ki bu da bunu yine söyler arkadaşlar son destenizde. E, özle, burada bir özlem hasreti söyler. Kavuşma isteğini söyler. Kimine çocukluğuna, kiminin yaşadığı bir e, samimi yaşadığı şehrine, kimine göre evde, evine, yuvasına, çoluğuna, çocuğuna, kendi çocukluğuna, yaşadıklarına duyulan özlem olabilir arkadaşlar. Ee, karşınızdaki kişiyi belki daha önceden tanıyorsunuzdur. O kişiye duyulan bir özlem olabilir. Burada bir özlemi de hasreti de söyler arkadaşlar. Ya da size özlem duyan, hasret duyan birilerinin olduğu ya da sizin de aynı şekilde karşılıklı olduğunuz gözüküyor. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.